Merhaba arkadaşlar, bir Fall Guys mücadelesine daha hoş geldiniz bugün. Umarım güzel, eğlenceli yarışmalar yapıp birinciliği hak ederiz. Hadi başlayalım. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm. Bu pervanelerin olduğu yer güzel ya. Bunları yapabiliyoruz. Bunlarda bir sıkıntı yok. İlk elden elenmeyiz herhalde pervanelerde. Fall Guys yazısı nerede diyecektim? Ha, oradaymış. Win. Hadi başlayalım. Evet sayın seyirciler, minyonlar. Ulan bunun keşke harbiden baktım da minyon tipi yok ha. Minyonlar koysalar bir şey olurmuş. Oh, bayağı kişi görtledi. Hop. Woo! <laughs> Oğlum o nasıl oldu lan? Gençler bir çekin bakayım. Bir izin verin bakayım abinize veya. Orası çok dolu oluyor. Şuradan geçeceğim lan. Hadi bakalım. Hadi izin verin. Çekilin bre. Çarpma. Oh, çarpmadı, güzel. Burası da bana izin verirse süper olacak. İlla illa çarpacağız ha. Ha gittik. Ey. Burayı bir deneyeyim bakayım lan tekrar. Oğlum geçtiler la hadi. Neyse kurtardık. Hayır ya. Aman be. Çabuk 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 çabuk. Hop. Hadi. İyi hadi kurtardık hadi. Hadi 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 hop. Of be. Son anda kurtardık ha. Ulan orada bir yandan abone ol tuşunu oynatıp öbür yandan da görmek istemediğiniz yerleri kayıt dışında tutmaya çalışmak da ayrı bir cins oldu. Evet, kapılar çok zorlandığımız bir oyun değil. Yani umarım güzel bir oyun burada da geçer.
Hadi. Şu sağdan üçüncüyü gözüme kestirdim. Doğru yeri kestirmişim. Şu ortası gelir mi? Lan önde gitsem harbiden. Şimdi şu tarafa doğru. Oo, herkes yeni yeri denemeyi kimse istemiyor kolay kolay. Şurası şurası şurası, hadi hadi, aferin. Süper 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 süper, ama oraya bir doluşmaydınız iyiydi be. Hangisi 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 hangisi? Şimdi hangisi? Lan oğlum. Huu. Kaçıncı bitireceğiz? İyi lan, bu sefer çok zorlanmadık. Normalde sonlardan gelirdim buraya hep ya. Son raddelerde kurtarırdım. Şimdi gayet iyi, güzel gitti. Evet. Ha, burası birazcık daha denge ve toplardan kaçma. O meyve falan atacak büyük ihtimalle. Onlardan kaçma durumu. <clears throat> on bir kişi elenmesi lazım. Oo. O biraz sıkıntılı. Oğlum ittirip ittirip durmayın. <laughs> İttirip ittirip durmayın lan. Yok korkuyorum zaten. Oo, çok uçlarda dolanıyorum ben yalnız ha. Birine çok pis çarpacak. Lan! Oh, bayağı kişiyi aldı götürdü. Hadi bakalım. <laughs> Lan oğlum. Hadi. Aa, yukarıya doğru. Yukarı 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 yukarı. Atlayın. Ne olur atmayın. Ne olur yapmayın. Hayır. Hayır. Şş, hayır sakın. Sosislik. Küfür ettireceğim bana. Çocuk da izliyor burayı. Sakın oğlum. Aha kafamıza Venüs düştü ya. Aha bir iki daha gitti. İki kişi daha. Evet, iki kişi daha. İki kişi daha. İki kişi daha. İki kişi daha. İki kişi. İki kişi daha gitti mi? Rahatız. Evet. İki, bir kişi daha. Hadi bir kişi daha. Ulan bir kişi daha be. Gidin lan. Oğlum gitsenize. Hayır. Hayır. <laughs> Ya. Oh. Neyse. on bir kişi eğlenecekken on kişi elendi. Sıkıntı yok. Bayağı dirençli durduk burada.
Evet. Sebzeler, meyveler. Burayı da yaparız ya. Burayı da yapabiliyoruz. Yani bu oyunda çok zorlayıcı yerler gelmedi ya. Burada yapılır yani. Çekilin lan. Sağlı sollu her yerden sebze geliyor ya. No. Ay çok kötü oldu. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Hadi yetiş yetiş. Gözünü seveyim yetiş. İki kişi geçti. Hadi. Ananı. Lan oğlum elenmeyelim. Burada elenmeyelim. Ne olur ya. Ha elendik. Aha da elendik. Kötü oldu bu be. Evet elendik. Neyse. Evet orada elenmemiz kötü oldu ya. Evet bir oyun daha atalım bakalım ya. Orada elenmeseydik çok iyi olacaktı ya. Çok güzel gidiyordu. Evet ilk oyunumuz kapılar yine. Kapılar yapabildiğimiz bir oyun. Yapabileceğiz bak inşallah, bakacağız ya. Düzeleceğiz mi inşallah be. Ulan bir birincilik getiremedik ya. Bir birincilik getiremedik. Oo buraya vermişler, tamam. Oo üçü de buradaymış lan. Tüh lan. İkisi buradaymış. Bak buna biz koyun sürüsü diyoruz. Niye? Çünkü yeni bir yer aramaktan aciz kalıyoruz hep. Kaybedeceğiz çünkü. Hadi çekilin be. Sağdan, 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 sağdan. Oo düşürmeyin lan. Ben buradan girerim ya. Hop şöyle de girdik. <clears throat> Evet, sıradaki oyunumuz ne olacak bir bakalım. Bunları göstermeyi çok istemiyorum hani vakit kaybolmasın diye ama oyun beğendirmeye çalışıyoruz şu anda sevgili bilgisayar hazretlerine. Evet, hangisine geçeceğiz? Evet, yapabildiğimiz güzel oyunlardan bir tanesi daha böyle hızlanmalı falan bir oyun. Ama ben bunun diğer oyunlarda şeyini izlerken, ee, videosunu izlerken hızlanmaya geçtiği zaman niyeyse bir renklerde bir sıkıntı oluyor, anlamadım. Evet. Gücüne güvenen böyle gelsin. Hop, çık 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 çık. Aferin, güzel tutundun. <laughs> Duran şeye nasıl çarptık ya? İttirmeyin lan. Oğlum it, bak. Ya hayır ya, hayır ya. Adisiniz oğlum. O iyi yakaladım oradan. Bir de biri şunla, şunlara çarpmasam daha güzel olacak da. Güzel geçtik ha. İkinci tur. Hadi bakalım. Gayet güzel. Hadi hadi. Ee, yemezler bu sefer. Bu sefer yemezler. Lan oğlum. <laughs> Pislik yapmayın lan. Ya hayır be. Hadi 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 hadi. İyi kurtardık. Oh be. Zorlandık ama kurtardık ya. <clears throat> Evet, şimdi sıradaki oyunumuz ne? Buna bir bakalım. Yani burayı göstereyim, o sırada bekleme yerlerini göstermem bir tek. Sıradaki oyunumuz. Bunu yapamamıştık ama bakacağız artık. Yani bunlardan geçmek biraz sıkıntılıydı ya. Aa yo, bunu yapmıştık, hatırladım. Bunu tutunmuştuk. Şimdi hatırladım. Bunu yapmıştık.
Woo! Hadi hadi geç şuraya geç. Gulu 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 gulu. Ana bunlar patlayanlar. Sakın sakın düşürme beni sakın. Yok öyle bir şey. Gir lan. Hmm. Pislik bir yere denk geldik. Hadi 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 gözünü yiyeyim hadi hadi hadi. Güzel çıktık çıktık hadi. Hadi çıktık. Hadi hadi gözünü yiyeyim. Evet buraya geldik şimdi sıra burada. Oley! Ulan bu oyuna bir beğeni alırım artık arkadaşlar yani. Ay arkadaşlar bu oyun beni çok sinir ediyor. Orada tutunamama derdi beni çok zorluyor ya. Bak mesela tutunamadı gitti. Ama o sarışın yerler alttan mı geliyor? Nereden geliyor bilemedim onları ya. Kaç kişi kaldık? on beş kişi kaldık. Evet. Şimdi bloklar geliyor galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bunlardan kurtulmaya çalışacağız. Çünkü bloklar bizi geriye geriye götürüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Blokların nereden geldiğini görmek lazım. Buradan geldi bir. Oğlum vurup vurup durmayın. Hızlanıyor sonra bunlar. Kaç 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 kaç. Biri gitti. Ha, bir buçuk dakika içinde oyunun içinde kalacağız. Biri çok güzel ötüyor ya. Lan. <laughs> Geliyor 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 geliyor. Gençler hazır olun hop. Hayır hayır. Oy ucundan.
Hadi lan. Hızlandı bunlar. Son yirmi saniye. Buradan atlayabileceğiz mi? Oo, atladık. <laughs> Ay, on saniye hadi hadi hadi. Sakın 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 sakın. Dolur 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 dolur. Oğlum çok heyecanlı lan. Yemin ediyorum. Lan ananı avradını altında son iki saniye kala elenilir mi ya? Son iki saniye kala elenilir mi ya? Of çok kötü oldu bu. Altından da zeminin altından gittiğini görmemişim ya. İki kişi elenmişiz lan. İki kişi ya. Yuh. Neyse arkadaşlar. Son iki saniyede elenmek kötü oldu. iki saniye daha dayansam bir sonraki turdaydık. İnşallah bir gün bu oyunun birincilikle karşınıza çıkacağız arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz.